Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Başlıkta gördüğünüz şey arkadaşlar, TEEMO'ya efsane bir kostüm geliyor. Hemen bunu inceleyeceğiz. Zaten TEEMO'ya kostüm geleceği belliydi. Hesabı West'te şu an atmamın sebeplerinden bir tanesi. Ayın 14'ünü beklememde bir tanesi de TEEMO'ya gelecek kostüm beklememde arkadaşlar. Çünkü ya 7-8 ayda bir, yani her sene TEEMO'ya bir tane kostüm çıkıyor arkadaşlar. En son kostüm çıkalı da 7-8 ay oldu sanırım. Gelmesini bekliyordum o yüzden. Şimdi arkadaşlar sizle beraber kostümü izleyelim. Tam ekran yapınca TEEMO'nun önüne geçiyor muyum? Geçmiyorum sanırım. İzleyelim bakalım. Önce bir full izleyelim arkadaşlar. Sonrasında skill'lere daha detaylı bakacağız. Şöyle bir izleyelim. Hatta ben de buradan izleyeyim. İkinci ekrandan. <laughs> Arkadaşlar objektif şekilde yorumumu yapacağım. Ben kostüm konusunda çok seçiciyim. Böyle hani sırf efsanevi falan diye övmeyeceğim. Ama arkadaşlar yani kostüm çok güzel ya. Yani Teemo arkadaşlar zaten ciddi konseptte 1820'lik bir kostüm çıkarmışlardı. Omega Teemo, Teemo için çıkmış en güzel kostümdü. Ve hani TEEMO'nun kendi karakterinin aksine çok ciddi bir karakteri vardı. Çok savaşçı ve hani sert tavırlı bir kostümdü. Benim o yüzden en sevdiğim kostüm oydu zaten. Böyle şen şakrak komik serilerde arkadaşlar TEEMO'ya zaten sürekli bir kostüm çıkartıyorlar işte, böyle tatlı kostümler çıkartıyorlar TEEMO'ya sürekli. Yani bu da öyle bir kostüm serisiydi. Bir de bu kostüm serisinin içinde benim bu kamera niye böyle sürekli odağını kaybediyor ya, hiç hoşuma gitmedi. Işığı fullesem sanırım belki odağını kaybetmez. Blurlu oluyor ama olsun. Ya zaten Rumble'ın da olduğu bir skin serisiydi, kesin Rumble'a göndermesi vardır. Benim ilk bakışta çok hoşuma gitti. Bakalım ses tonu biraz garibime gitti. Ses tonu sanki biraz uzaylımsı. Hani o kahkahasında, attığı skill'lerde falan. Bir yavaştan bir daha inceleyelim. Bu W'su arkadaşlar. Arkasında roket mi uçuyor? Bu arada videonun kalitesi 720p daha yeni paylaşıldı. O yüzden işlenmemiş. Benimle alakalı değil. O yüzden birazcık kötü gözüküyor olabilir. Biz de anlamaya çalışıyoruz. Ayakkabıları jetpack gibi bir şey sana ya. Jet ayakkabıları var. Ondan ışık çıkıyor. Auto atağı şöyle bir 0.25 alalım. Şu Q'su. Şu elin tersiyle at. Oo, bubble falan çıkıyor Q'sundan. Auto atak animasyonu. Çok güzel. Hepsini bir yavaş bakalım. Oo, mantarın patlaması çok güzel. Bir dakika, her attığı mantarın rengi farklı mı? Hayır. Şaka yapıyorsun.
Her attığı mantar rengi farklı. Bu arada arkadaşlar sesim kötü geliyor olabilir. Hastayım. Uzun süredir video çekme sebebim de bu. Yarın paylaşacağım kutu açılım videosunda normalde bundan bayağı detaylı bahsettim. Fakat şu an bu kostümden haberim olduğu gibi videosunu çekeyim, YouTube'a atayım dedim arkadaşlar. Yani <laughs> onu da arada söylemiş olayım. Şunu normali alalım arkadaşlar. Bir de normalde bakalım tekrardan. Bakın her mantar rengi farklı. İlk attığı mantar mor. Patlaması da farklı. İlk attığı mantarda Teemo'nun yüzü çıkıyor. Bunda da çıkıyor ama rengi farklı. Bakın ilk bir dakika, bir dakika, bundan emin olalım. Bakın. Bunda mor. Bakın bunda mor çıkıyor arkadaşlar patlama. Pembe çıkıyor bunda. Bunda yeşil çıkıyor mu peki? Bunda da aynen, bunda da yeşil çıkıyor. Oha, gerçekten şey gibi yapmışlar. Savaş Kraliçesi Katarina gibi yapmışlar. Bunun mantarları farklı bu sefer. Çok güzelsin be. Base animasyonuna bak. Benim çok hoşuma gitti ya. Arkadaşlar ben bu kostümü bayağı beğendim. Oynanışta falan ne kadar garip gelecek bize acaba? Çünkü auto attack animasyonu farklı, skill'leri farklı. O biraz şey yapıyor, oynanışı etkiliyor açıkçası. Ama ben beğendim. Ya şu an tek düşündüğüm şey arkadaşlar, umarım seslendirmesini mahvetmemişlerdir. Seslendirme şu an efsanevi kostümlerdeki en önemli şey bana kalırsa. Hani bakalım Rumble'a nasıl sallıyor veya seslendirmeni kim, nasıl bir ses tonunda yapmışlar. Hani normal Teemo ve Omega Teemo Teemo'nun sesleri farklı mesela ama ikisi de Teemo sesleri. Umarım bu da böyle hani Teemo'ya uygun güzel bir ses olmuştur. Çok güzelsin ya. Dur, görmez olma animasyonu da görürüz bu arada. Size bir şey mi? Bunun renk paketleri de vardır. Pembe rengi falan kesin vardır. Mantar atarken takla atıyor. Çok güzel be. Çok güzel be. Ben çok beğendim arkadaşlar. Ya bak bak bak, bir de mantarları kenara koymuş dans ediyor ya. Kafayı yersin. Oy oy oy, Teemo'nun hareketlere bak ya. Dansçımız bizim. Bu arada devamında Ornn, Taric, Nami, Lissandra, Gragas, Twisted Fate mi? Bu normal kostüm de çok güzel. TF'nin kostüm. Aa, Bahadır'la var ya. Ben Bahadır'ı hemen arıyorum. Şu an Discord'da çağırma şansım yok arkadaşlar. Arayacağım onu. Bakalım bu ultisi.
Ultiden hiçbir şey görmedik. Aa bak dansa bak, dansa bak, bu da. Kalanlara bakmayacağım arkadaşlar. Benim ilgim burada bir tek Teemo ve Twisted Fate çekiyor. Mükemmel. Çok beğendim. Çok beğendim. Yani bu temada çıkması, ya bu şeyde, bu kostüm serisinde çıkması çok güzel olmuş ya. Gerçekten çok güzel olmuş. Kostüm hakkında arkadaşlar düşüncelerim çok olumlu. Çok hoşuma gitti gerçekten. Bu kostüm kesinlikle çıktığı gün açıp videosunu çekeceğim. Hatta PB'ye gelmiş muhtemelen şu an burada paylaşıldığına göre. PB'de çekebilirsem bir tane videosunu çekeceğim. Onu da paylaşırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolardan keyif alırsanız like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok önemli benim için. Kendinize iyi bakın. Hoşça